Herkese merhabalar, ben Eno Bayram. Bugün sizinle birlikte yakın zamanlarda İstanbul'u kasıp kavuran ve her kafede neredeyse örneğini görmeye başladığımız güzel bir hamur işiyle birlikte olacağım. Tamamen ince detaylarıyla birlikte her yerde uygulayabileceğiniz mükemmel bir kruvasan tarifi bugün sizi bekliyor. Kruvasan lamine edilmiş hamurlar arasındaki en büyük örneklerden bir tanesi ve tabii ki Fransız mutfağındaki hamur işlerinin de en iyi örneklerinden biri. Bu yüzden de dünyanın her yerinde çok revaçta olan bir lezzet. Bunun yanında tabii ki son zamanlarda özellikle İstanbul'da da tüm kafelerde kruvasan sandviçleri görmeye başladık. Dedim ki neden biz kendi evimizde bu kruvasanları yapmayalım da gidelim kafelerde bir ton para dökelim bu yemeğe. Yapımı birazcık meşakkatli ama bunların hepsinin üstesinden birlikte geleceğiz ve en sonunda mükemmel, tamamen katman katman oluşmuş, içi baloncuklu bir kruvasan elde edeceğiz. Hemen malzemelerimle başlayacağım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayacağız. Hamurumuz için beş tane malzememiz var. beş yüz gram kadar ekmek unum var. Ekmek unu eğer bulabiliyorsanız kesinlikle kullanmanız gereken malzeme. Normal günlük kullandığımız pastacılık unuyla da yapabilirsiniz. Ama yüksek protein oranı sayesinde ekmek unu bizim çalışmamızı kolaylaştıracak en önemli malzemelerden bir tanesi. yüz elli mililitre kadar ılık sütüm var. yüz elli mililitre kadar ılık su kullanacağım. elli gram kadar şekerim var ve bunun yanında on gram kadar da kuru maya kullanıyor olacağım. Her şeyden önce bir tabak aldım ve içine suyumla sütümü katıyorum. Şekerimi güzelce sıvıların içinde eritmem gerekiyor. Şekerim eridikten sonra da mayamı da sıvı karışımın içine ekliyorum ve güzelce tamamen sıvının içine dağılacak şekilde karıştıracağım. Bir on dakika kadar dinlendirerek mayamızın canlanmaya başlamasını sağlayacağız. Öncelikli işimiz bu olacak. Bir mikserden yardım alacağım ve mikserin hamur yoğurma aparatını kullanacağım. Unumu direkt olarak mikser kabıma alıyorum ve içine sekiz gram kadar tuz ekliyorum. Daha sonra ise sıvı ve maya karışımımı hamurun içine ekliyorum. Ve mikserim yardımıyla önce yavaş, yani birinci kademede bir iki dakika kadar hamur tamamen kendini toplayana kadar karıştıracağım. Daha sonra ise bir tık daha arttırıp hızını yaklaşık sekiz dakika kadar bu şekilde yoğrulmaya bırakacağım. Evet, hamurum yoğrulduktan sonra böyle pürüzsüz bir hale geldi. Bir kap aldım ve fırın kağıdının altına yerleştirdim. Hamurumu dinlenmeye bırakacağım belli bir süre ama bundan önce şeklini olabildiğince dikdörtgene yaklaştırmaya çalışacağım.
Çünkü açarken sürekli olarak mükemmel bir dikdörtgen şekli yakamaya, yakalamaya çalışacağız. Normalde hamuru bir gün öncesinden yapmanız çok çok daha güzel sonuçlar verecektir. Bunda iki tane sebep var. Birincisi hem birazcık lezzetler oturmuş olur hamurun içinde, hem de hamurun içindeki gluten tam oturmuş şekilde olacağı için açma işlemi yaparken çok daha rahat şekilde çalışma şansı sunacaktır size. Ama yapıp yarım saat buzdolabında beklettikten sonra yine rahatça açı, açma işlemini yapabiliyor olacağız. Bahsettiğim gibi sürekli olarak sayılarla, oranlarla uğraşacağız kruvasan yaparken. Bu yüzden yanınızda bir cetvel bulundurmanız çok işinize yarayacaktır. Bir tane fırın kağıdı aldım. Bu fırın kağıdını yirmiye kırk olacak şekilde, yani boyu kırk, eni yirmi santimetre olacak şekilde bir kare haline, kapalı bir dikdörtgen haline getireceğim. Evet, sonunda böyle bir parça olacak elinizde ama bu şekilde değil, açacağız, açık şekilde kullanacağız ve açtıktan sonra ortada kalan dikdörtgen boyutu bize lazım olan boyut. Hamurun içine eklemek için iki yüz elli gram kadar tereyağım var ve bunu olabildiğince ince, eşit şekilde açılmış ve bu boyutlara sahip bir dikdörtgen haline getirmeye çalışacağım. Nasıl yapacağım? Bunlardan en kolayı, öncelikle tereyağınızın olabildiğince oda sıcaklığında olduğundan emin olun, rahat çalışabilmek adına. Şöyle ince dilimler halinde kesip yerleştiriyor olacağım öncelikle. Kruvasan yaparken tereyağı seçimi çok önemli. Fransız otoriteleri en az yüzde seksen iki yağ oranına sahip bir tereyağıyla yapılması gerektiğini söylüyorlar. Yani yüzde seksen iki oranından düşük kuru maddeye sahip tereyağlarıyla kruvasanın yeterince güzel olmayacağını, zaten isteseniz de o katmanlı yapıyı elde edemeyeceğinizi söylüyorlar. Bu yüzden en az yüzde seksen iki yağ oranına sahip bir tereyağı kullanmanızı öneririm. Türkiye'de ise bu sayıları rahatça bulabileceğiniz bir örnek Metro Market'in özel bir kruvasan tereyağı var. iki kiloluk bloklar şeklinde satıyorlar ve yüzde seksen ikilik yağ oranına sahip. Ben de onu kullanıyorum genelde. Bu hazırladığım dikdörtgeni bir fırın kağıdının arasına yerleştireceğim. Tereyağımın taşmaması adına. Oturttuktan sonra da küçük bir merdane yardımıyla şu şekilde ittirerek, zaten tereyağım oda sıcaklığında olduğu için rahat rahat şeklini değiştirecek. Belirlediğimiz dikdörtgenin boyutuna tamamen yayılana kadar eşit şekilde bu işlemi yapmaya devam edeceğim. Bu şekilde de tereyağı bloğumuzu oluşturacağız. Evet, tereyağım bu şekilde hazır. Artık bunu da hamurla birlikte buzdolabına götüreceğim. Ve hamurla tereyağımın sıcaklığı aynı seviyelere inene kadar birazcık onları buzdolabına misafir ediyor olacağım. Bu sırada da hadi gelin sizinle birlikte kruvasanın o kendine has katlı yapısını nasıl elde ettiğini konuşalım.
Kruvasandan bahsedeceğimiz zaman öncelikle tabii ki lamine edilmiş hamurlardan bahsetmemiz gerekiyor. Lamine edilmiş hamur ne demek? Basit anlamıyla aslında hamurun arasına bir sıvı ya da genellikle yağ türevlerinin eklenmesi ve bu hamurun katlanarak açılmasıyla ortaya çıkan bir hamur açma tekniği aslında ya da hamur pişirme tekniği diyebiliriz. Her ne kadar örneğini kruvasan olarak versek de kendi mutfağımızda dahi güzel örneklerini buluyoruz. Evde annelerimizin yaptıkları katlı börekler, arasına sürdükleri süt yağ karışımı da aslında aynı işi görüyor. Mantıksa, mentalite ise çok aslında basit. Burada istediğimiz şey aslında pofidik, içinde baloncuklar olan, bayağı göz göz balonlar olan bir hamur ortaya çıkarmak. Kruvasanın tarihine baktığımızda öncelikle Kipfel adı verilen, Avusturya'da çok fazla tercih edilen, böyle yine kruvasana benzer şekilde hilal şeklinde bir tatlı karşımıza çıkıyor. Bu tatlı normal bir hamur açıldıktan sonra, içine yağ sürüldükten sonra tek katman olarak yuvarlanarak şekli verildikten sonra pişirilirmiş. Kruvasanın o parçalanan yapısının ötesinde daha böyle ekmek gibi bir örnekmiş. Ama bundan sonra tabii ki iki tane çok fazla kruvasanın doğuşu noktasında konuşulan mit var, yani hikaye var. Bunlardan birincisi tabii ki hilal şekli olunca akla direkt olarak Osmanlı İmparatorluğu geliyor. Haçlı seferlerinde Osmanlı'ya karşı kazanılan bir zaferden sonra kutlama için bu tatlının ortaya çıkarıldı. Yani Kipfel'in daha ileriye götürülüp bu hale getirildi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu hatırlatması adına da, yani bir zafer yemeği olduğunu hatırlatması adına da hamur işinin şeklinin hilal olduğu söyleniyor. Ama tabii ki bunun yanında şöyle bir söylem de var. Marie Antoinette tarafından ortaya atılmış bir hikaye bu da. Avusturya Arşidükü çok fazla sarayda yemek yemeyi sevmezmiş. Sürekli dışarıya çıkar, halkın içinde sokakta ne bulursa yemeyi çok severmiş ve özellikle de kipfellere bayılırmış. Bunu duyan fırın sahipleri ise Arşidük'e en güzelini sunabilmek için giderek bu tarifi geliştirmeye başlamışlar. Ve bu noktadan sonra kipfel artık birazcık daha böyle parçalanan yapıya dönmüş ve günümüz kruvasanına iyice yaklaşmış. Bundan sonra da zaten kruvasan tamamen high society, yani yüksek seviyedeki insanların tüketmeye başladıkları bir pastane ürünü olmuş. En başta sadece bir tatlı olarak görülüyormuş ama daha sonra özellikle bütün Avrupa'da yayıldıktan sonra kahvaltıda tüketilecek bir hamur işi olarak tüketilmeye başlanmış. Lamine kısmına dönersek de bu kipfelde tek kat halinde oluşan, yani hamur, tereyağı ve bunun katlanması, daha doğrusu rulo haline getirilmesi şekliyle oluşan tatlının yerini artık daha fazla, daha katmanlı olması adına şu şekilde bir mantıkla yapmaya başlamışlar. Biz Kipfel'de gördüğümüz bir iki katlı, yani bir hamur bir yağ katmanını kruvasanda çok çok daha yüksek sayılarda görüyoruz. Bunun sebebi ise çok fazla şekilde katlama ve tekrar açma işleminin yapılması. Yani üç kere üç hamuru üst üste katlayıp daha sonra üç kere de ayrı şekilde hamuru açıyor olacağız. Yani burada yaklaşık yirmi yediden yüz küsürlere kadar katman elde etme, yani layer elde etme şansımız var. E tabii ki ortaya çıkan görüntüye baktığınızda ise Kipfel'de birer katman vardı. Ama burada elli tane misal veriyorum tereyağı katmanı varken elli tane de hamur katmanı var. Ve kruvasan mayalı bir ürün olduğu için öncelikle zaten fırına koymadan önce bir mayalandırıyoruz. Yani bizim şu kadar olan hamurumuz bir yerden sonra şu yüksekliğe çıkı-, çıkıyor. Mayalanmanın etkisiyle birlikte. Ve siz bu mayalanmış hamuru fırına verdiğinizde ise bu hamurlar arasındaki tereyağı ve tereyağı içinde tabii ki su barındırıyor. Buharlaşmaya başlıyor sıcaklıkla birlikte ve sizin o incecik hamur katmanlarınızın arasındaki tereyağı tadını zaten hamura veriyor. Hamurun çıtır çıtır pişmesini sağlıyor ama içinden buharlaşan sıvı sayesinde de mayalanma sonrası bu kadar olan hamurunuzu şu yüksekliğe çıkartıyor. Yani siz aslında içi tamamen baloncuklu, mükemmel ve ısırdığınızda pufur pufur dökülen yumuşacık bir ürün elde etmiş oluyorsunuz. Lamine edilmiş hamurların aslında bütün mantığı tamamen bundan ibaret. Biz öncelikle lezzetli olması adına tereyağı kullanıyoruz. İkinci amacımızsa bu hamur katmanları arasındaki tereyağı katmanlarının içindeki su buharlaşmaya başlayınca direkt olarak hamurumuz olduğundan çok daha büyük bir hale, daha baloncuklu bir hale geliyor. Evet, hamurumu dolaptan çıkardım. Isısı normal seviyelere gelmiş. Bu noktada öncelikle bir elimle başta belirttiğim gibi olabildiğince dikdörtgen hale getirmeye çalışacağım hamurumu. Çünkü tüm işlemlerimizi dikdörtgen şekiller üzerinden götüreceğiz. Her zaman çalışma alanımda bir miktar un bulunduracağım. Unu fazla kullanmamamız gerekiyor çünkü hamurun içindeki su seviyesini ve un seviyesini, yani aralarındaki oranı bozmak istemiyoruz. Ama tabii ki yapışmayacak şekilde unu kullanmakta da bir zarar yok. Hamurumu kırka kırk şekilde açtım. Daha sonra tereyağımı tam hamurumun ortasına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve olabildiğince bloğun şeklini bozmadan. Çünkü bu ilerleyen süreçte çok ihtiyacımız olacak bir durum. Her noktada tereyağının eşit bir şekilde katmanda bulunmasını istiyoruz. Tereyağı yirmi yedi derecelerde erimeye başlıyor. Tabii ki ben burada birazcık set ışıklarının altında zorluk yaşıyorum tereyağını gerekli derecede tutma noktasında. Ama dikkat etmeniz gereken tek şey bu. Olabildiğince yirmi derecelerde çalışmaya ayarlamanız lazım çalıştığınız ortamı. Çünkü bir noktadan sonra şu anda tereyağını bir şekilde hamurun içine katacağız ama Gelecek işlemlerde, yani katlama ve açma işlemlerinde hamur ve tereyağı katmanlarımızın birebir eşit güzel olması adına en fazla dikkat edeceğimiz şey sıcaklık olacak. Hem hamurun hem tereyağının kendi aralarındaki sıcaklığı hem de dışarısının hamurla olan, yani total hamurla olan uyumu çok önemli olacak. Çünkü bir noktadan sonra hamur bir yerde parçalanabilir ya da tereyağı hamurun içinde parçalanabilir gibi durumlar söz konusu olduğunda sonuç, yani final ürününde o istediğimiz baloncuklu, yani düzgün katmanlı yapıyı alamıyor olabiliriz. Hamuru fazlalık kısımlarından birbiri üstüne kapattım olabildiğince ince şekilde. Ve elde etmek istediğim şekil aslında bu. Böyle bir şey istiyoruz. Yapı istiyoruz. Bu noktada şuradan olabildiğince az şekilde fazlalık hamur ve yağı alacağım. Çünkü daha sonra en büyük problemimiz dikdörtgen şekli korumak olacak. Bunu sağlamak adına olabildiğince fazlalık hamuru aldım. Olabildiğince eşit şekilde bastırarak. Yani çünkü sağ tarafa birazcık fazla baskı uygularsanız hamurunuz bu yönde eğilme eğilimi gösterecektir. Ya da soldan baskı yaparsanız sağa doğru gidecektir. O yüzden olabildiğince iki tarafı da eşit şekilde bastırarak bir yöne çok fazla yüklenmeden açma işlemine devam edeceğim. Yaklaşık altmış santim civarlarına geldikten sonra ise öncelikle gördüğünüz gibi sıcaklıkla birlikte hamur taşmaya baş, e, tereyağı taşmaya başlayacak ama birazcık dolapta beklettikten sonra hiçbir problem olmayacak. Öncelikle bir ortaya katlıyorum. Tam orta noktaya gelecek şekilde. Daha sonra ise diğer kulakçığı da bu parçanın üstüne yerleştiriyorum. Ve elimizde bu şekilde olabildiğince dikdörtgen bir yapı kalıyor. Bir fırça yardımıyla, bir merdane yardımıyla olabildiğince şeklini tamamen mükemmelleştirin. Streç filmimi tekrar açıyorum ve hamurumu tamamen streç filmle saracağım. Şu anda hamurum fazla yumuşak olduğu için yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Buzluğa atmanızı önermem. Çünkü buzluğa attığınızda hamur, dıştaki hamur çabuk şekilde soğumaya başlarken içerideki tereyağı hala sıcak kalıyor. O yüzden eşit bir soğukluk yayılımı için buzdolabında birazcık daha uzun süre bekletmek daha mantıklı olacaktır. Bu hamuru yirmi beş dakika kadar buzdolabında bekleteceğim. Evet, hamurumu dolaptan çıkardım. Hamuru çıkardıktan sonra dikkat edeceğimiz şey şu. Açma yönünüz her zaman şu şekilde belirlenecek. Şu son katlamayı yaptığınız taraf hep sağınızda kalacak. Daha sonra da öne arkaya doğru itecek şekilde yapacaksınız. Daha sonra da katladıktan sonra yine üçüncü katlamada bu taraf sağda olacak. Bunu yaptıktan sonra hamurum ve tereyağım birazcık sert olacağı için öncelikle şöyle minik minik bastıracağım merdanemle. Ve sürekli olarak şöyle düz bir şey bulmanızı öneririm. Şu şekilde vura vura sürekli olarak her zaman şeklini olabildiğince dikdörtgene yakın tutmanızı öneriyorum.
Her zaman olduğu gibi açma işlemi yaparken bir orta nokta belirleyip kendimize çekerek ve diğer tarafı da iterek açmanız her zaman daha eşit bir açma işlemi uygulamanızı sağlayacaktır. Açma işlemi yaparken altmış iki santim civarlarına kadar açacağız ama siz hamur açtıkça tabana yapıştığı için ister istemez boyunu tam olarak almanız mümkün değil. O yüzden her zaman şu hareketi yaparak hamurunuzun birazcık çekerek olduğu boya gelmesini sağlamanız daha düzgün ölçümler yapmanızı sağlayacaktır. altmış santim boyuta ulaştıktan sonra ise yine bir katlama daha yapıyorum. Üçte biri kadarını ortaya getiriyorum. Geri kalan parçayı da tam denk gelecek şekilde kapatarak şöyle bir şekil elde ediyorum. Yine şekli düzenleyeceğim. Bu katlamaları yaparken, yani bu açma işlemini yaparken olabildiğince hızlı davranın. Çünkü hamurunuz direkt olarak ısınmaya başlayacak. Bu da tabii ki hem hamurunuzun hem tereyağınızın kıvamını bozacak. Hamurumu tekrar streç filme sardım ve yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar dolapta tekrar dinlendiriyor olacağım. Daha sonra ise sonuncu katlamayı yapıp son şeklini vererek hamurlarımızı kruvasan şekline dönüştüreceğiz. Evet, geldik üçüncü ve son katlamaya. Sürecimiz aynı şekilde ilerleyecek. Yine altmış altmış iki santim boyuna kadar hamurumu açıyor olacağım. Yine katlamanın uç noktasını sağıma getirdim. Bir miktar unluyorum hamurumu yapışmaması adına. Ve aynı şekilde aynı uzunluğa kadar açacağım. Bu arada eğer fazla un kullandıysanız şu tipte bir fırça yardımıyla fazlalık unu her zaman katmanlar arasından çıkarmaya çalışın. Sonuçta kruvasanımız piştikten sonra içinde hamur topakları görmek istemeyiz. Son katlamamı da yaptım artık. Tekrar aynı şekilde üçte bir oranında katlıyorum ve diğer tarafı da üstüne kapatıyorum. Hamurumun üçüncü katlamasını da yaptıktan sonra tekrar streç filme sardım ve bir beş dakika kadar daha, çok uzun değil, tekrar dolapta bekleteceğim. Çünkü son adımda artık tereyağının hamurdan taşmasını istemiyorum. O yüzden çok az daha dolapta dinlendirip son açışa geçeceğim. Evet, geldik sürecin son noktasına. Üçüncü katlamadan sonra da hamurumu birazcık dinlendirdim. Ve bu sefer yine hamurumu açacağım ama ölçüler birazcık değişik olacak. Boyu altmış iki santim altmış dört santim civarlarında, en iyisi en az otuz santim civarlarında olacak hamurumun. Bu şekilde açtıktan sonra daha sonra şekil verme işlemine geçeceğiz.
Sürekli olarak bu şekilde hamurunuzu havalandırarak kendi boyutuna çekmesini sağlayarak daha kesin bir ölçüm sağlayabilirsiniz. Bunu unutmayın. Evet, altmış dörde otuz boyutunda açtıktan sonra ise hamurumu yapacağım şey enini yirmi sekiz santim olacak şekilde ayarlayarak kenarlarından bu fazlalık şekilsiz kısımları almak olacak. Bu artan fazlalık kısımları ise böyle hafif kıvırarak daha sonra yumurta sarısıyla süsledikten sonra fırında aynı derecede pişirip güzel bir çıtır grisini de elde edebilirsiniz. Boyumuzsa altmış dört santimdi. Bunu altmış santime kadar düşürüyor olacağız. Yani iki taraftan da ikişer santim içe giriyor olacağım. Ve artık elimde bu şekilde bir dikdörtgen hamur var. Bu noktadaysa yine cetvel kullanacağız. Cetvel en büyük yardımcımız olacak. Baktığınızda altmış santimlik bir tabanımız var ve bu altmış santimlik tabanı onar santimlik altı tane parçaya bölmemiz gerekiyor. Yani cetveli başlangıçtan yani cetveli başlangıçtan koyacağım ve on santime gelen noktalara minik birer kesik atacağım. Bu arada bıçağımın ucu kırılmış, o kadar mutsuzum ki anlatamam size. Beşinci çizgiden sonra da birazcık fazla kestiğimi fark ediyorum ama problem yok. Size burada tekniği göstermem benim için daha önemli çıkacak kruvasan sayısından. Daha sonra ise şöyle bir durum var. Burada başladığımız nokta onar santim. Yani bir üçgen elde etmeye çalışacağız. Alt tarafı on santim olan kruvasanların birleşim noktaları beş, on beş, yirmi beş, otuz beş şeklinde santim olarak ilerlemek durumunda. Onu da şöyle ilerleteceğiz. Yine hamur, e, aynı noktadan cetvelimi koyacağım. beşinci santimden minik bir kesik atacağım. Daha sonra on santim aralık bırakıp on beşinci santime, daha sonra yirmi beşe, daha sonra yirmi beşten yine yirmi beş olarak kesiklerimi atacağım. Bu noktada zaten baktığınızda şu şekilde kestiğiniz noktaları birleştirdiğinizde üçgenleri elde ettiğinizi göreceksiniz. Yapacağımız mantıksa altı kestikten sonra bu alttaki parçanın tam ortası noktasına denk gelmesi gerekiyor üst kesiklerimizin. Daha sonra yapacağım şey cetvelimi yerleştireceğim ve çizgiler cetvelin birer ucundayken hamurumu keseceğim. Şu şekilde üçgenler elde etmeye çalışacağız. Daha sonra ise yapacağımız şey çok basit. Bir tepsiye fırın kağıdı yerleştirdim. Kruvasanlarımızı sarmak için yapacağımız işlem şu. Öncelikle şu kafa noktasından, tepe noktasından baş parmağımızla tutarak minik bir miktar çekiyor olacağız. Yani hamurumuzu esneteceğiz. Daha sonra ise büyük tarafından, yani geniş tarafından başlayıp sıkı sıkıya hamurumuzu sarıyor olacağız.
Hamurunuz ıslak bir hamur olduğu için kolayca yapışacaktır ama emin olmak isterseniz minik bir parça suyu şuraya sürüp hamurun yapıştığından emin olabilirsiniz. Sarma işlemini bitirdikten sonra emin olmamız için bir sayıya ihtiyacımız var. Bu sayı da yedi. Yani kulaklardan başlayıp ortaya kadar saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sayısına ulaşırsak eğer şekil olarak, yani uzunluk ve büyüklük olarak kruvasanımızın yeterli noktada olduğunu anlayabiliyoruz. Ve daha sonra sardığım bütün kruvasanları tepsime yerleştireceğim. Bu şekilde sekiz tane kruvasanım hazır. Kruvasanların üstünü örtüp mayalanmaya bırakacağım. Daha sonra pişirme aşaması için burada olacağız. Kruvasanlarımın üstüne sürmek üzere bir tane yumurta sarısıyla yaklaşık on beş yirmi mililitre kadar da sütü bir kapta karıştırdım. Kruvasanlarımın mayalanması bittiği gibi üstlerine süreceğiz. Kruvasanlarımı çıkardıktan sonra yaptığım ilk iş fırınımı iki yüz dereceye önceden ısıtmak. Daha sonra kruvasanlarım bu şekildeler mayalandıktan sonra boyutlarının neredeyse yüzde altmış yetmişine kadar en az çıktılar. Zaten baktığınızda tombulaşmalarından bunu anlayabiliyorsunuz. Bu noktada yapacağım şey ise bir sallama kontrolü olacak. Yani eğer boyutlardan kestiremiyorsanız ne şekilde kruvasanlarınızın hazır olduğunu anlayabilirsiniz. Bundan bahsedeceğim. Yapacağınız tek şey tepsinizi, ups, tepsinizi şu şekilde sallamak olacak. Burada gördüğünüz bıngıl bıngıl mı denir ya da wiggle wiggle mı denir, her ne denirse adını ne koyarsanız bu şekilde sallanmaya başladığında kruvasanlarınız artık yeteri kadar mayalanmış demektir. Daha sonra ise direkt mayalanmadan çıktıktan sonra üstlerine bir tur yumurta sarısını süreceğim. Fırınım ısındıktan sonra tekrar ikinci kat olarak ince bir yumurta sarısı katmanı sürüyorum kruvasanlarımın üzerine. Bu rengin mükemmel noktaya ulaşması için küçük bir dokunuş olacak. Kruvasanlarım hazır. Artık bu noktadan sonra sadece pişirmesi kaldı. iki yüz derecede yaklaşık yedi dakika kadar pişireceğim öncelikle. Bahsettiğimiz tereyağının buharlaşması konusunun daha hızlı olması ve daha büyük olmaları adına önce yüksek sıcaklıklarda bir pişirme uygulayacağız. Tabii ki bu sıcaklıkla birlikte dış kabukta aynı anda pişeceği için şeklini koruyan bir kruvasan elde edeceğiz. Daha sonra ise iç pişkinliğinden emin olmak için yaklaşık on üç dakika kadar fırınımı yüz seksen dereceye indirip pişirmeye devam edeceğim. Yani yedi dakika iki yüz derecede, on üç dakikada yüz seksen derecede, totalde yirmi dakikalık bir pişirme sürecim var.
Sending flowers, come back to me and hold me in Your arms again. And, and, and flowers.
Evet, kruvasanlar fırından çıktı. Aşırı güzel görünüyorlar. Renkleri mükemmel halde. Çıtırlıklarından da zaten eminim. Bir fırın rafına alacağım şu şekilde kruvasanlarımı. Ve bir on on beş dakika kadar şu sıcaklıklarını atana kadar birazcık dinlendireceğim. Kader anı geldi. Direkt olarak bir tanesini kesiyorum. Birazcık daha baloncukların büyük olmasını tercih ederdim ama yine de gayet güzel bir sonuç ortaya çıkmış. Baloncuklar birazcık küçük gelseler de benim için hala çok iyi bir sonucun ortaya çıktığı gerçeğini bu değiştirmiyor. Kahvenin yanında direkt olarak yediğinizde ya da bir reçelle lezzetlendirdiğinizde zaten mükemmel bir tat karışımı ortaya çıkacak. Tabii bunun yanında son zamanlarda revaçta olan kruvasan sandviç de hazırlayabilirsiniz bu güzel ürünle birlikte. Bir tadına bakmak istiyorum. Tek kelimeyle müko. Zaten tabii ki içinde bu kadar tereyağı olan bir hamur işinin lezzetsiz olması ihtimali çok düşük. Ama yine de tam pişkinliği noktasında, çıtırlığı noktasında insanın damağında mükemmel bir etki bırakıyor. Ve birazcık da bu bizim Türk insanları olarak sevdiğimiz lezzetli hamur etkisi çok güzel bir his yaratıyor insanın damağında. Aslına baktığınızda bazı teknik noktalara dikkat ettiğiniz sürece gerçekten kolay sonuçlar alabileceğiniz ürünlerden bir tanesi kruvasan. Tek dikkat etmeniz gereken şey aslında sıcaklık. Sıcaklığın hamur ve tereyağı arasındaki sıcaklık dengesi ve bulunduğunuz ortamın sıcaklığı uygun seviyelerde olduğu sürece kötü sonuç almanızın çok da açıkçası imkanı yok. Ben en başa dönecek olsam neyi farklı yapardım? Büyük ihtimalle klimamı birazcık daha soğuğa açardım. Çünkü set ışıklarının et, sıcaklık etkisini hesaba katmadım. E, bu yüzden de birazcık ince kaldı e, katmanlarım. Ama hala yine de pişman değilim sonuçtan. Bunun yanında belki iki yüz derecelik pişirmede bir, bir buçuk dakikalar kadar az bir pişirme uygulardım. Bu fırının güçlü olduğunu, yani evdeki fırınlara göre, göre güçlü olduğunu unuttuğum için aslında birazcık istediğimden daha koyu renge geldiler. Yanıklar mı? Kesinlikle değiller. Tadından zaten herhangi bir yanma söz konusu olmadığını anlayabiliyorsunuz. Ama görüntü olarak da tam böyle kararında bir noktaya ulaşmaları için bir tık daha az pişirmeyi tercih edebilirdim. Ama bu şekilde de açıkçası bütün kruvasanlarım kabulümler. Bu haftada bir tarifin sonuna geldik. Olabildiğince size incelikleriyle birlikte kruvasan yapımını anlatmaya çalıştım.
Benim bu kanaldaki en büyük amaçlarımdan bir tanesi de çok büyük, çok zorlu görünen tariflerin aslında yapımının ne kadar basit olabileceğini sizlere göstermek. Kruvasan da bu noktada en güzel örneklerden bir tanesi oldu. Umarım siz de benim bu gösterdiğim tarifi evinizde deneyerek mükemmel sonuçlara ulaşırsınız. Eğer bu tarifi deneyerek kruvasan yaparsanız da Instagram Eno Bayram adresinde beni etiketleyerek, bana sonuçlarınızı göstererek beni de mutlu edebileceğinizi unutmayın. Bunun yanında bu tür tariflerin de devam etmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için de alt tarafta gördüğünüz çan butonuna tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.